Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft tanıtımındayız arkadaşlar. Ve bugün tanıtacağım sunucu PolexMine Skyblock arkadaşlar. PolexMine'e hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, e, bu arada yorumlarda biraz fazla görmeye başladım. Bir arkadaşımızın e, skinine benziyormuş. Arkadaşlar adamın görünüşüyle benim görünüşümün tek benzemesi yüzümüzdeki bal kabağı. Artık sizi bıçaklamak istemiyorum. Yani yazmayın. Ulan bal kabak takıyor diye adam yüzünde. Ben niye adamın kopyası? Yok, sinirlendim. Bir de bu arada skin'i değiştirmeyi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden değiştiremiyorum. <laughs> Ee, şey yapmayın yani, bana kızmayın. Onu elbet a, bulacağım. PolexMine Skyblock tanıtımındayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ben kurucuyla konuştum bu arada. Sunucuya katıldıktan sonra slash yap yazarak sizler de değerli hediyeler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde şöyle kit başlangıç, kit fidan, kit oyuncu ve kit yemek olmak üzere dört adet benim de alabildim. Alalım bunları bir alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Kırık taş jeneratörü. Bu jeneratörü yere koyarak çalıştırabilirsin diyor. Burada diğer materyallerden verdim. Skyblock hakkında bilgi almaya dersin. E, sistemler hakkında bakacağız. Tıkla. Burada arkadaşlar bütün sistemleri, işte V I P bilgileri falanlar filanlar var. Burada arkadaşlar bakayım. V I P'leri fiyatlandırmaları daha işlenmemiş buraya. Burada yetenekler var. Yetenekler görüyorsunuz ki hepsi daha bir level arkadaşlar. Ben de yeni girdim ama bir nevi sunucu biliyorum zaten. Birkaç sefer tanıtmıştım. Ee, sunucunun map'inde değişiklikler yapacaklarmış arkadaşlar. Bu map değişecekmiş bu arada. Bu yıldır arkadaşlarımız çalışıyormuş. Sadece açılışa yetişmemiş yanlış değilsem ona göre ayarlama yapacaklar. Kalın burada ben en çok oduncuyu ve madenciyi geliştireceğim tabii ki de. Ona göre de bakacağız. Bu arada bize E, E eşlik ediyor. Bir de bir arkadaşımız var burada. Hoş geldiniz gençler. Sizler de diyelim. Rütbe. Sky rütbesindeyim. Burada Sky Plus var. Bunların bu arada nasıl yükseliyoruz? Gereksinimleri karşılamıyorsun diyor. Gereksinimi neymiş? Sky ada görevlerini tamamlamak yüz bin dinar ve yirmi beş level diyor. Slash görevler yazalım bakalım. Slash görev olmadı. Ne yazacağız bakayım? Sky ada görevleri. Slash C mi? Ha, ada görevleriymiş. Ada görevlerinden Sky görevlerini buradan yapıyoruz. Bir adet çalışma masasıyla bir adet fırın yap diyor. Sana parayla kemik verim kardeş diyor. Buradan da görevlerinizi ada görevlerinden takip edip rütbelerinizi atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz şeylerin güzelliği, hani böyle çok kalabalık bir insan olması gerekmiyor arkadaşlar. İlla Sky'da ticaret yapayım, aldım sattım yapayım, spawnerları aldım yapayım falan değil arkadaşlar. Buradaki görevleri de takip ederek de kendiniz bir single player oynuyormuş gibi de takılabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Depolarımız var arkadaşlar, kitlerimiz var. Tabii ki de ben hiçbirine ulaşamıyorum. Şu anda bu şekilde de sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyuncu kitlerini de aldım. YouTuber yok mu ya? YouTuber. Yok, şansımı denedim <laughs> sadece. Yükseltmelerimiz birazdan da adamızı kurduğumuzda göreceğiz. Birçok kasamız var arkadaşlar. Günlük kasamız varmış. Ben günlüğü açayım. Oo, yavaş açılanlardan. O zaman bu fakir kasalarına geçeceğiz arkadaşlar. Zengin kasalarını biz açacağız. Oy kutusunu, oy kutusunu şeye veririz, tamam. Oy kutusunu sana vereceğim Serzan. <laughs> Burada ne var? Yetenek kutusu var. Yeteneği de Serzan'a açtırdım. Yetenek kutusundan bir şey çıkıyordu bakayım. Asaldığı totemleri falan çıkabiliyor.
Dur bakayım. Sen şunu alsana. Nerede? Al bakayım şunu. Açabilecek mi? Yetenek kutusundan ne çıkacakmış? Bir dene bakalım. Gel lan, sen de geldin buraya kadar. Al sen de demir kutuyu aç. Hadi boşuna gelmiş olma. Demir kutu zaten o kadar değil, değil arkadaşlar. O yüzden. <laughs> Buradan da elmas kutumuzu biz açalım. Sandıklar içerisinde zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Değerli hediyeler var. Hop. Oy. Ah be. on sekiz tane netherite'ımız oldu lan. Serdar. İyi iyi iyi. Discord site ve site market tarzında şeyler varmış bu arada. Site market'e bakalım. Permissions, e, büyük ihtimal YouTuber'a tamamlamamışsınız kankam. Siz slash Discord ve slash siteye de buradan ulaşabiliyorsunuz zaten. Ama site markete ben ulaşamıyorum. Ne geldi lan sana? altı tane netherite çıktı. Kötü değil. Oğlum biz ne kadar çok netherite'ımız oldu lan. Bak bu tam kaskla şey çıkacaktı, çıkmadı. Son bir tane de bunu açalım bakalım. Bir tane de spawner kasasını açarız gençler. Spawner da önemli olur. İki tane fener olur. Bir tane de spawner'ımızı açalım. Sonradan yavaştan da adamıza doğru yönelmeden önce son bir warp'larımızı yaparız. Bu arada güzel bir video çekmiştim. İzleyen kardeşlerimiz de görmüş. Şu tavuk spawner'ı ne lan? E, o videoyu bayağı bir beğenmediniz. <laughs> Beğendiniz demeyeceğim. Beğenmediniz. Yani ben anlamadım. Tanıtım. Oğlum bu kadar mı tanıtım bağımlısı olduk lan biz? Oğlum biz ne güzel. Sizi normal bir YouTuber gibi şey yapmaya çalışıyorum. Özel videolar çekiyorum sizler için arkadaşlar. Onları kabul etmiyorsunuz. Slash kozmetik yapamıyorum bu arada. Ben bunu kafama mı takacağım o zaman? Aynen bak bunu kafaya taktık. Kanadım oldu güzel. Yani çok güzel bir çölde yaşam videosu çektim ama bunu beğenmediniz. Sinirleniyorum. Ben size ne yapacağım arkadaşlar? Ben ben ne yapabileceğim hakkında hiçbir bilgim yok. Yani şu anda hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yani siz beğenene kadar çekmeye devam edeceğiz o zaman. Umarım bir arada beğenirsiniz. Ama tanıtım videolarım kadar da diğer videoları da izlemenizi istiyorum şahsen. Burada arenacı kardeşimiz var. Arenada hiçbir işimiz yok. Kimseden dayak yiyemeyiz arkadaşlar. Çiftlik varmış. Çiftliğe bir gidelim. Bu arada F'ye bastığınızda da gördüğünüz gibi kısa yollar açılıyor arkadaşlar. Burada istatistiklerimiz, bilgilendirmeler, ayarlar, çalışma masasına ulaşabiliyoruz ama tabii ki de V I P kardeşlerimiz özel büyük ihtimalle. Buradaki, bak buradaki çiftliklere kazıyoruz, tamam mı babalar? Buradan coin çıkıyordu yanlış değilsem. Dur bakalım çıkacak mı? Bak bu sunucuda sevdiğim şeylerden birisi de bu keçiler meçiler var. Şuradan görüş mesafesi hoş, şahane alayım. Ulan ben iki yüz F P S'te nasıl takılıyor lan oyunum? Bak ba-, bir oy, ha, Turucu Bey hafif bir oyun takılması var. Ama benden kaynaklı değil, yüz seksen ve iki yüz F P S arasında gidip geliyorum. Nedenini anlamadım ben ama benlik alakalı değil. Onda okeyim. Simülasyonu şuradan fullleyeyim. Şunu da fullleyeyim hatta al. Hani benimle alakalı olmadığını da insanlara göstereyim. üç yüz F P S'e çıktık hatta. Minik bir görselleştirmelerde büyük ihtimalle bir tekstür hatası var bir yerde de. Şu tarafta bir yerde, bu taraflarda yok. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bize buğday parçacığı vardı. Buğday parçacığını da tradeleyerek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan takasçıya gittiğimizde de göreceksiniz ki şurada da takasçımız varmış. Buradan çıkabiliyor mu? Nerede delik var? Delik nerede? Oğlum delik mi yok?
Ana delik yok. Nereden çıkacağız biz? Ha, burada bir kapı var koca. Kocaman kapı var, ben delik arıyorum. <laughs> Burada kabus takası var arkadaşlar. Kabus malzemelerini kabus setlerine çevirebiliyorsunuz. Burada çok yakında diyor. Çok yakında diyor. Bunlar yakındaymış. Yakın ne kadar yakın? Burada alev setleri var arkadaşlar. Buz setleri var. Bilet takası varmış. Bakayım. Aa, açlık biletleri. Bak bunlar çok güzel. Bak V I P de alabiliyorsunuz. Event ve coinlerle birlikte kendinize V I P satın alabiliyorsunuz. Her şey yani parayla değil arkadaşlar. Sunucuda normal oynayarak da sizler de değerli malzemeleri elinizde elde edebiliyorsunuz yani. Bu bayağı güzel bir şey. Bak ben mesela kanat, YouTuber olduğum için kanadımı aldım. Ama siz de o kanatları elde edebiliyorsunuz. Şuradan bir warp yazalım babalar. Warp'a gitmeden hatta şuradan bakayım, kitler, rozetler, açık arttırma yetenekler. Uç, kurucu uçuyor. Kurucu gördüm. <laughs> Kedi gördüm sanki. Burada meydana gitmeden önce slash warp yazalım bakalım. Boss, tamir, arena, şans blokları. Şans bloğun bir tanesine gidin bakayım bir. Sen şans bloğuna gidelim babalar. Şans bloklarında neler çıkacakmış. Ha, bunların hepsi kırılmış. Aktif şans bloğu yok herhalde değil mi kurucu? Bir baksana, varsa biz ona göre gidelim be. Günlük ödülümüz varmış bir de. Günlük ödülü de alalım. Günlük ödülü dur, hareket ettim pardon. Şuradan bir günlük ödülümüze bir gidelim. Aha aldı. Ben direkt günlük ödülü önünden alacağım. Buradan aldım bunu. Diğerlerini alamıyorum. Buna dört saat var. Diğerlerini yavaşça geldikçe alacağım. iki yüz elli iki yüz elliden abi bir günlük kasa anahtarı aldı. Slash etkinlik. Etkinliklere bakalım bir arkadaşlar. Maden, çiftçi, boss, envoy ve şans bloğu etkinlikleri var. Her şans bloğu etkinliği farklı gün ve saatlerde başlamaktadır. Hey, bak bunun saati yok. Bunların saati var arkadaşlar. O envoy etkinliğinde V I P'ler, oha, Review Plus falan da çıkabiliyor. Bak burada bu sunucuların, e, V I P'leri bayağı sağlam arkadaşlar. Hatta Arnold bana bir Review Plus versene. Review Plus kitini versene daha doğrusu. Bunların kitleri arkadaşlar paket şeklinde geliyor envanterinize. Paket şeklinde açıyorsunuz. O tatlış tatlış oluyor bu arada. Bu şekilde de daha rahat bir şekilde elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Tab menüsü de güzel. Ya ben buranın görselleştirmelerini seviyorum. Tek kötü yanı bir tek hazır olması arkadaşlar. Map'in hazır olması, bak paket farklı olabilir. Ama map hazır olunca benim psikoloji bozuluyor. Burada gördünüz mü? P V Plus arkadaşlar. Bunu açtığımızda da zınk. Oğlum harbi çok güzel lan bunların bak bu arada. Ee, benim setimin canının azalmasının sebebini de hemen sizlere söylüyorum arkadaşlar. O, bunun sebebi çok farklı aslında. Bot nerede lan? Oğlum ayakkabı nerede? Vurucu ayakkabı gelmedi. Don yok. Tamam buradaymış pardon. <laughs> Bunu da aynı şekilde atalım. Fenerlerimiz var. Bunları da attım. Pıt pıt pıt. Buradan pıt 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 pıt. Ha, şans bloğu çıkarttın mı? Bak şans bloklarını kırdıkça arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterimize malzemeler geliyor. Koyun çağırma yumurtası geldi. beş yüz lira on altı tane deri. Bır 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 bır. Chat'te şu anda görüyorsunuz zaten. Chat'in de rengini ben kapatmışım. Allah benim cezamı verecek. Yayınlarımıza da bu arada katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde de görüyorsunuz. Bak bayağı bir envanterimde random eşyalar belirdi arkadaşlar. Slash feed atarsam da Canım dolar diye düşünüyorum. Yok, aynen doluyor. Slash heal atayım ben bu arada. Healing atayım. Yok mu? Bunlar neymiş? Yetenekli olman kar lazım kardeşim diyor. Yeteneklere bakmanız gerekiyormuş. Biz create yazalım artık. Bir adamıza gidelim. L tip ada orijinal Skyblock adası. Orijinal, orijinale gittim. Koyun ve kurt çağı. Aa, iki tane kurt çağırma yumurtam var. Benim kemiğim var mı? Var vallahi. Kurucu bana birkaç tane kemik versene. Ben bu kurtların hepsini evcilleştireyim. Level bir kurt. Hih, kemik var. Kurucu, kurucu kemik, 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 kemik. Onlar bende var. Onlar sana havlarlar, var, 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 var. <laughs> Ver bakalım. Arkadaşlar bu şakayı dinlemediniz. Ben yapmadım. Siz de duymadınız, tamam mı? Bunlar yaşanmadı bu arada. Ha bak iki tane hayvanımız oldu bu arada. Hih, şaka. Şaka yaptım. Gel. Tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey olmadı. Beslen. Sen de beslen. Çiftleşin. Bunlar nasıl çiftleştiriyoruz oğlum? Etle çiftleştiriyorlar bunlar. Adayların ziyaretçi açması gerekiyor. Is in is team invites. Ee, ee, gel bakalım Ecik. E bunların çiftleşmesi gerekiyordu. Ben bunların ikisini de besledim. Bak bunu besledim. Bunu da besledim. Bak bunu da besledim. Ha? Ben yanlış beslemişim o zaman. Aa küçük köpüş. Küçük köpüş de benim artık değil mi? Bakayım. Aynen öyle aslanım benim. Bunların bana bir tane boya versene. Bunları boyayı da biliyordum galiba ben. Bunları bu nasıl boyuyorduk lan acaba? Nereden boya yapabileceğim ki? Ver bakayım. Şunu. Sen babasın. Sen anne ol. Yok, siyah baba olsun. Tam siyah baba olsun. Kahverengi anne olsun. Sen de o <laughs> ortalık malı. <laughs> Neyse anam babam belli oğlum. Korkma, üzülme, üzülme. Hiç sıkıntı yok. Bak köpeklerimiz oldu. Köpeğe vurursan gaysin, tamam mı? Köpeğe vurursan karım be. Saldırsanız ona. Şuna saldırsanıza. Çocuğunuza vuruyor. Ha? Ha? Saldırın ona. Dur lan, dur lan köpeğimizi öldürme oğlum. Deli, bunlar bizi koruyacak. Oturun bakayım. İşin kısası da bu şekildeydi arkadaşlar. Is Upgrade'den de son bir bakalım. Ee, adı yükseltmelerimiz neredeymiş? Adı yükseltmeleri. Ee, Is Upgrade'imiz beş bin dinara. Ada boyutu yükseltebiliyorum. Ada üyesi yükseltmelerde yine beş bin dinar. Ada ev yükseltmesi de beş bin, iki bin beş yüz dinar şeklinde yazıyor arkadaşlar. Burada jeneratör sistemlerimiz var. Bu neymiş şimdi? Jeneratörler bu şekilde çalışıyormuş bak. Aa bak bir tane kırıyorsun ondan sonra o kötü lan bu. Bir tık sıkıntı jeneratör içerisinde olacak. Ben bunu nasıl yükselteceğim peki? Ben buna boş elle mi vuracağım mı? Ne yapacağım? Ha böyle dur. Şimdi jeneratörü kırk taş jeneratörü seviye iki yap. Yaptım.
Bir tane daha. Seviye üç yap, yaptım. Seviye beş yap, yaptım. A, fullledim. Şimdi ne oluyor? Bir saniyede bir çıkarıyor. Ama hepsi taş mı bunların şimdi? Sadece taş mı çıkarıyor? Jeneratör sahibi. Yenileme süresi yok. Fonksiyonu. Sadece taş çıkarıyor. Warp Market'te gel buraya unuttun diyor. Warp Market buraya. Nereye unuttum lan Warp Market? Market mi varmış lan? Şansa bağlı olarak geliyor. Normal taş geliyor değil mi ama? Ee, başka bir şey gelmedi çünkü o kadar da bahtsız değilimdir ben. Ne geldi lan? Ha, Skyblock marketi mi? Allah cezanı vermesin. Hadi ne diyor diyorum. Açık arttırma sistemi varmış. Rozetler varmış. Günlük ödülü zaten gördük. Ve paneli yerimiz var. Marketimizde de neler varmış? Burada aslında kurulabilecek güzel şeyler var ya. Bak taşı sağlam satabiliriz oyunculara. Oyunculara sağlam ticaret için döndürebiliriz ha. Taşçı mı olsak lan biz? Taş madeni. Burada minyon var mı bakalım? Minyon. Minyon market var mı? Normal marketten minyon markete geçebiliyor muyuz? Normal marketten jeneratör marketleri varmış. Aa, jeneratör marketleri var. Zümrüt jeneratörü, elmas jeneratörü. Elmas jeneratörü yirmi beş K. Bir tane elmas jeneratörü alsak. Oha, nedir jeneratörü? Nedir jeneratörü ne lan? End jeneratörü. Bir tane nedir jeneratörü? Bana para versene bir. Bana para versene reis. Let's go. Gençler merak ettim bu arada bunları da. Alacağım. iki yüz K verdim lan. Bir tane iki buçuk milyon vereceğim. <laughs> Nedir jeneratörü alacağım. Aa, aldım. Nasıl aldım? Aa, on yedi milyon vermişsin sen çünkü. Ee, Nether jeneratörü Nether'da. Eee, Nether'a gitmem gerekiyormuş. Paşam oldu. Oldu biz o zaman. Oldu biz başka zaman geliriz. Bak buradan şey geldi. Dur bakayım, bunu fullleyeceğim bir. Bunu fulle. Bunu fulle. Bunu fulle. Bak mesela arkadaşlar bu map'i tanıyorsunuz siz zaten. M- e, ama sunucunun içindeki materyalleri gördüğünüz gibi sizler de farklı. Oha ne kadar on on iki. Allah seni taş edecek. Oha ne oldu lan? Oğlum patlıyor lan bu. Oğlum korkuyorum. Ha gitti. Yo geldi. Niye öyle oldu? Bu- Ben anlamadım. Niye patladı hakkında hiçbir bilgim yok. O shift ile kırarsan gelir. Ha. He. He. Bak tamam, shift ile kırmayacağız. Şöyle kırarsam mesela. Şöyle kırarsam. Tamam. Bayağı bir zümrütümüz olacak. Ama patlama olayını anlamadım ben bu arada. Acaba ben yetenek seviyesi atladığım için mi patlıyor? Büyük ihtimalle ben yetenek seviyesi atladığım için patlıyor arkadaşlar. Tamam, ben güzel oldu. Sizden oranla daha hızlı bir şekilde gelişeceğim ben arkadaşlar. Şimdi E'nin eline kazmayı vereceğim. <laughs> E buraları kazacak. Sizler de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar sunucuların bilgilerini açıklama kısmına koyacağım. Onun haricinde de başka bir şey yok. Yani siz de gelin buyurun oynayalım. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.